Şorttakine bak sen. Üstümüzden geçti. Tek attı lan herkese. Oğlum hile mi lan bu? Ama bu adam hiç normal değil. Ben ne oynuyorum bunlarla ya? Herkese merhaba arkadaşlar.
Hayır mı almadım?
LAWATV'ye hoş geldiniz. Bugün Yasin'le birlikte rekabetçi giriyoruz. Hoş geldin Yasin.
Hoş bulduk kanka.
Bakalım bugün amatörlerle neler yapabileceğiz?
Aleykümselam.
Yoksa biz mi amatör olacağız?
Short'tan gir ya.
Direkt gireyim mi?
Gir gir. Ben kapatırım. Dark'tan gitmeyeydin iyiydi.
İki kişi. Oo, HS'yi kötü yedim.
Çekil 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 çekil.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Oğlum ne yaptı lan bu? Şorttakine bak sen. Üstümüzden geçti. Tek attı lan herkese.
Bu ne abi ya?
Oğlum hile mi lan bu?
Son anda geldi.
Aynı kişi mi vurdu lan?
Aynen.
Profili de sağlam. Ne bu ya?
Maçın geri kalan da belli olur ya.
Tamam Eko gidelim ya. Raş raş. Beyler. Hadi bakalım.
Kör o ya, kör o ya.
Dark'la. Oğlum bunlar ne yapıyor lan?
Ya abi.
Ben nasıl bir şeye uğradım lan? Hile kardeş bunlar.
Var temiz.
Too narrow.
Ya. Adam smoke'tan vuruyor ya. İki tane site var, iki site var.
Ya. Ba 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 ba. Keşek birbirini buldu. Bak bak bak.
<laughs> Isınamadım kardeş, ısınamadım.
Aa, smoke taktiği Yasin'den bak.
Short.
Yakın mı?
Ya iki tane short var, iki short var, iki short var. Çıkma, çıkma, çıkma. Geldi. Geldi biri. Mid'de.
Ya kafasına sıktım. Ama bu adam hiç normal değil. Ben ne oynuyorum bunlarla ya?
Bu ne yapıyor?
Okuyla oynuyor. Ama.
Allah.
Bak. Bak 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 bacağı sıkıyor. Aa nereye alıyor?
Ya benim mermilerim nasıl gitmiyor ama ya? Mid var.
Gördün mü?
Top,
Yeter lan yeter!
top mid, top mid. Nereye gitti lan o?
Bak bu adam hile. AP'yi bırakma adam. Bak. Site'e geçmiş. AP var short'ta.
Yine kolay döktük. Allah kahretmesin ya.
Oy ama. Oh!
Ananı sikeyim. Taşıyorlar, ben oturdum.
Ne alaka ya?
Ha. Helal be.
Oğlum adam duvarın arkasından sıkıyor. Bu ne ya?
C var.
Ya siktir git ya.
Aa!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
ES7.
Ya siktir git ya, bunu raportla ya.
Double door, double door.
Bunu raportla.
Ya öyle ya double door'da. Zevk alıyorlar hileyle ya. Aa, sen geçtin.
Ya double door, double door. Bıçağı soktum oğlum ya.
Yavaş.
Double door. Arkada lan hemen şuna bıçağı sapla lan. Bıçağı çek. Kaçtı kaçtı long'a long'a. Ya abi çok longmuş yok, gördün mü? Tamam mı? Ahmet.
Oh. Yırttım.
Abdullah. Abdullah kurtardı seni. <laughs>
Kurtardı.
City city.
Ya bacağına git.
Evet ya. Geliyor geliyor dur.
Ananı
Adam direkt HS atıyor abi direkt ya.
ya. Nereye düştük ya? Oo! Bendim kanka. Aa, nasıl izliyor? Oo.
Ahmet.
Gördün sen.
Helal. Baba sanki izliyorlar ya.
Oo.
Ezmeleri imkansız.
Ya baba, rapor etin rapor. Birinci ile ikincisi rapor et. Beni nasıl bekliyorlar orada ya? Normalde rushlamalar lazım. Tek kişi. Short girdi. Yakın yakın. Abdullah yakın.
Öl bomba düştü, gel mite. Son bir mermi. Son bir mermi. Son bir mermi. Long da gidebilir, B'de. B. Oo, rush beyler, rush rush. Arkalıyorum bakalım. Nerede adamlar?
Short girdi. Short short short.
Bekliyor beni o hile olan.
Bitti lan, bitti. Geldi.
Ölmedi lan.
Sen ne yaptın?
Gitmiyor.
Mit mit.
Geldi.
Amına ko. <laughs> Short var mı geçen?
Ne?
Oo!
Ah!
Nice. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hile geldi ve ban olmadı. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.